Allah bu yüzden insanlara çok net bir şekilde mesajlar vermektedir. Bu mesajlar yorum farkı tabii ki olabilir. Yorum farkı olacaktır. O her ülkenin, her insanın farklı bakış açılarından kaynaklanıyordur. Farklı yetişme tavrından ve tarzından da kaynaklanabilir. Ama bunun en büyük yani güzel önüne geçebilmemiz en büyük metodu ayetler arasında bağlantı kurmaktır. Cımbızlama bir konu hakkında bir ayeti alırsanız bu her yere çekilebilir, her farklı yoruma gidebilir ve çok tehlikeli yorumlar da getirebilir. Onun için Kur'an-ı Kerim'in devamını da okumanız gerekiyor. Sürekli devam, devam, devam. Diğer sureleri, diğer sureleri, bütün sureleri okumanız ve bilmeniz gerekiyor. 114 sureyi 114 sure bağlamında okumanız gerekiyor.